Babası çalışırken o da yanında işte iki üç yaşlarında, o da onunla birlikte yay çekiyordu, ok atmaya çalışıyordu. Mete de öyle başlamış oldu.
Mete atmaya başladı. Mete'de de yedi yaşında, sekiz yaşında onu görmeye başladık. Çünkü e, net bir atışları vardı. Kendine özgü atışları var. Nasıl atarsa atsın hep ortaya gidiyordu. Çok duygusal bir atışı var. Çok hissederek atıyor.
E, Mete okçuluğun zaten hep içindeydi. Küçük yaşta başladı. E, kamplara, yarışma, yarışmalara geldiği zaman böyle etrafta gezerdi. Çok soru sorardı. Yani mesela hiç unutmam, Avrupa Akdeniz oyunlarında yarışıyorduk biz Mersin'de. O zamanlar daha Mete yeni yeni atmaya başlıyordu. Küçüktü. İşte geliyordu, iki seri arasında mesela bir soru sorardı. Abi geçen sene şöyle attım, bu sene niye böyle? Meraklı bir çocuktu. Hala da öyle.
Başlangıçta Mete olimpiyat şampiyonu, şampiyonu olsun diye başlamadı. Şöyle olay başladı. Hani başlangıç tabii ki temelde okçuluk ama sonuç itibariyle o yaşlarda bir çocuğun ileride ne olacağını kestiremiyorsunuz. Çok da böyle emrivaki yapmak istemiyorum ama şöyle oldu. Hani hep bir başarılı bir sporcu olmasını hep diledim.
iki bin on ikide e, ekibi, yeni bir ekiple, yeni bir oluşumla e, milli takımlarımızı oluşturmaya ve e, milli takım çalışmalarına başladık. Mete bize iki bin on iki sonu, yani iki bin on üç başlarında geldi. Tabii babası bizim dostumuz, arkadaşımız, eski milli sporcu, beraber yarıştık yıllarca. Bize en son Metin'in söylediği eti sizin kemiği benim.
Mete ilk milli takıma geldiğinde on üç on dört yaşlarındaydı. Ee, ben de milli takım kaptanıydım. O da arkadaşı olarak ben uygun görüldüm. Ee, tabii ki o yaşta bir çocuk diyeceğimiz bir yaştaydı ama okçuluğun içerisinde büyümüş birisi olduğu için kültüre alışkındı, bu işe alışkındı.
İlk defa milli takımı iki bin on üç yılında girdim. Ee, babam kulüpte antrenörlük yapıyor. Kulüpten bizim kulübümüz İstanbul Okçuluk. Ee, babam beni büyüttü, okçuluğa, her şeyi ben iki bin on üç yılına kadar babamdan aldım. iki bin on üç yılında ben milli takıma girdiğim zaman babam Gökte abiye şöyle söyledi: oğlum sıfırdan bir çocuğa teknik öğreteceksin, onun böyle geliştirecek şeyin yok. Ee, öyle bir antrenör değilsin. Sen alacaksın bu çocuğu, birlikte gidin Dünya şampiyonları olun dedi. Ondan sonra babam kendini tamamen geri çekti. Bir kere kamptan geldiğimde sordu, oğlum bu tekniği niye böyle dedi. Dedim Göktuğ böyle dedi dedim. E şunu değiştirelim, ara Göktuğ abi izin al değişti dedim. Nasıl yani dedi öyle. <laughs> Dedim baba ara Göktuğ abi izin verirse değiştirelim dedim. Hani bu çünkü e, çoğu zaman sporcu milli takımdan kulübüne döndüğü zaman antrenör de değiştiriyor doğal olarak. Kendi e, bildiği sistemi koyuyor. E, o yüzden güven ilişkisi dağılıyor. Çünkü bu babamın zamanında da böyleymiş, Göktuğ abinin zamanında böyleymiş.
Antrenör hoca ilişkisinden ziyade e, hayatını tamamen ona güvenerek ona teslim etmiş bir çocuk görüyoruz, bir sporcu görüyoruz. Yani orada hocamızın görevi çok önemli. Göktuğ hocamız inanın hani ateşleniyor, ateşleniyor, ilacını veriyor. Ben yokum başında. iki bin on altıdan sonra tabii iki bin on altıda da birçok şey değişti. Mete'nin atışı, duruşu, Dünya Olimpiyat Komitesi'nden aradılar. Mete dediler olimpizm ruhunu şu ana kadar yansıtan en iyi ve tek sporcu. Şampiyon gibi çıktı sahaya, şampiyon gibi yarıştı, şampiyon gibi indi.
E, iki bin on altı tabii ki de çok e, büyük, yani olimpiyatlar sonuçta çok inanılmaz e, işin son noktası yani. E, bizim için inanılmaz bir te- tecrübe oldu. Hem e, sporculuk anlamında hem kendi karakterimiz anlamında e, inanılmaz bir bize şey, şey atlattırıyor. Tecrübe atlattı. E, muhtemelen ilk önce Rio'ya katılmasaydık, Tokyo ilk olimpiyatımız olsaydı sonuçlar kesinlikle çok daha başka olurdu.
E, yaptığımız plan program e, iki bin on altı olimpiyat oyunlarıydı. Fakat iki bin on altı olimpiyat oyunlarında Rio'da Mete de Yasemin de e, çok, en genç sporcuydu. Olimpiyata katılan en genç sporcularımızdandı. Biz orada doğru yolda olduğumuzu anladıktan sonra iki bin yirmi olimpiyat oyunlarında Tokyo'da e, bu işin e, üstesinden geleceğimizi anlamıştık. Yaptığımız işin doğru olduğunu, planlarımızın doğru yolda gittiğini.
Mete de her şey bilimsel olarak sırt kası böyle olacak, şu kas böyle çalışacak. Yavaş yavaş, kademe kademe. Hani Mete'nin iki bin on altı Rio'da attığı teknikle, stille şu anda attığı çok farklı. Hala değiştiriyoruz.
E, tabii bu geçen beş yıllık süreçte teknik kadromuzun da bizimle beraber e, her gün sabah, gece, gündüz, yani öyle hiç fark etmez bizimle birlikte sahada durup e, nasıl daha iyi oluruz konuşup bütün antrenman programımızı her sene daha iyi yapmaya çalıştık.
Teknik ekip de okçuluk sporunun içinden gelen ekip. Yani hepimiz Avrupa şampiyonu olmuş, dünya şampiyonu olmuş, teknik ekibin içinde çok kaliteli bir ekip. Ve bizim yaşadığımız problemler, yani ya sahada yaşadığımız problemleri milli takımımızın nasıl hissettiğini, sahaya çıktıklarında, yarışmada neler hissettiklerini çok iyi biliyoruz.
Rio'da o puanlarla kazanabilmemiz çok büyük bir mucize olurdu zaten. Ee, bizim için dediğim gibi çok büyük bir tecrübe oldu ve o tecrübelerimizi kullanarak her sene daha fazla üstüne katarak Tokyo'ya gittik. Tokyo'da da artık daha bilinçli, daha olimpiyatın nasıl bir yer olduğunu, ne olduğunu bilen iki tane sporcu olarak gittik. Ee, ve sonuçlar zaten süper oldu.
Bir önceki olimpiyat bittiğinde e, Mete döndüğünde bir kelime kullandı. Bir sonraki olimpiyatta o altın madalyayı alacağım. E, bu kelime çok önemliydi.
Biz eskiden finale girelim yeter diyorduk. Yani en kötü ikincisi. Mete hiçbir zaman onu yapmadı. Mete bir olacağım dedi. Ha bu sefer de hani ilk Japon'u geçtiğinde ya en kötü ikinciyiz dedim ama sonra kendi kendime Mete şunu öğretti bana. Ya oğlum yine aynı hataya düşme. Neden, neden ikincisi ya? Niye ikinciliğe şükredeyim ki? Alır ya benim oğlum alır dedim ya evde hani eşimle.
Biz gerçekçi bir e, milli takımız. Orada son dört takımda herkesin olimpiyat şampiyonu olma şansı var. Son dört takım birbirinden öyle çok e, uçurum, çok fazla bir e, şey yok. E, fark yok. Hatta neredeyse hiç fark yok. Orada son anda kim daha hazırsa o kazandı.
Bizim orada yani Kore'nin kaç madalya <laughs> aldığı, ne yaptığı umurumuzda değildi. Biz yani bu aslında bu beş yıllık, sekiz yıllık olan bir gelen bir ekip değil. Bunun çok daha öncesi de var. Yani bu madalya biz iki kere dördüncü olduk olimpiyatlarda. Yani bu te oralardan gelen bir bilgi birikimi, bir e- emeğin sonucu. O yüzden biz direkt sadece madalyayı kutlamadık aslında. Sonunda bizim gerçekten Türkiye olarak, Türkiye Okçuluk Milli Takımı olarak dünya klasmanında e, hak ettiğimiz yeri, hak ettiğimiz yeri tescilledik. O bize en büyük mutluluk buydu.
Bizim hedefimiz şu anda e, altın madalyayla kalmak değil. Yani bir tane altın madalya bizim için çok büyük onur, gurur verici bir tablo. Fakat biz iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'na hazırlanmaya başladık. E, ve bunun süreci e, tekrar başlattık. Hiçbir şekilde aksaklık olmadan amacımız hem takım hem mix takım hem de ferdi olarak da e, Paris Olimpiyat Oyunları'nda bu gururu, bu e, tekrarı yaşamak en büyük hayalimiz şu anda.
iki bin yirmi dörtte e, takım halinde, hani bu sefer tek madalya aldık. Artık orada bu madalya sayımızı ikiye üçe çıkartmaya çalışacağız. Hedefim de, e, benim hedefim de ben toplam üç madalya alabiliyorum, iki madalya almak.